Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Süleyman Nerede ile Ramazan alışverişini sunar.
Sevgili seyircilerimiz, Rabbim tutmuş olduğumuz oruçları kabul etsin. Peki bugün neredeyiz? Şekertekke Caddesi, herkes biliyordur. Bayağı bir değişti buralar. Bayağı bir değişti. Peki burada ne yapacağız? Çelik Kayalar'ın Şekertekke Şubesi'ni gezeceğiz. Ali abi merhabalar.
Merhabalar Süleyman'cığım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Yine renklisin, cıvıl cıvılsın.
Zıpkın gibiyim. Ben renkli bir kişiliğim vardı biliyorsun.
Bahar da öyle oluyor biraz yaz. Maşallah.
Ben ya yaz kış böyle renkli giymeyi seviyorum böyle böyle ya.
Ne güzel, ne güzel.
Yani o yüzden böyle çok siyah beyaz takıntım yoktur böyle. Cıvıl cıvıl giymeyi seçiyorum.
O anki ruh halin, neşe halin neyse giyiyorsun.
Evet, aynen doğru, aynen doğru.
Burası şeker.
Eski adıyla Şekertekke.
Evet.
Şekertekke Mahallesi.
Evet.
Kentsel dönüşümden dolayı buralar böyle büyük apartmanlar oldu, böyle büyük yeni mahalle kuruldu.
Evet.
Biz de buraya bu dönem içerisinde Çelik Kayaları inşa ettik. Yani burası bizim üç yıllık bir mağazamız. üç yıl oldu açalı.
Eyvallah.
Burası eski bir mahalle, tek katlı bir mahalleydi. Kentsel dönüşümden dolayı da bayağı bir büyük mahalle oldu. Burası yedi yüz metrekare alana, alana sahip. Burada otuz beş kişi çalışıyor. Güzel bir mağazamız. Çok butik, neşeli ve e, şık bir mağazamız. Buyurun gezelim.
Şimdi abi kasa girişten buraya kadar gelmiş. Arife yoğunluğu var gibi biraz bugün.
Evet, evet. Şimdi e, bugün daha yeni, şimdi bugün e, tabii erken kapatıyoruz ya mağazaları.
Pazarda da kapalı olacağı için. Cumartesi. Evet.
O yüzden bir de sosyal mesafeye dikkat ettiğimiz için içeri belli bir alandan sonra müşteri almıyoruz.
Evet. Evet, şu an duruyor müdürüm orada.
Yani şu anda kapıda müdürümüz duruyor, güvenliğimiz duruyor. Belli bir alandan sonra müşteri almıyoruz çünkü otuz kırk kişi olduğu risk almak istemiyoruz. Kapının önünde bekletiyoruz açık havada müşterilerimizi.
Allah razı olsun. Ne güzel.
Evet.
Müdürüm orada, hemen devam ediyorum. İçeri doğru gideceğim. Arkadaşlar kolay gelsin. Abi merhaba.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Allah'a şükür iyiyiz. Siz de iyisiniz inşallah.
İyiyiz. Hep böyle gülen misin?
E, tabii inşallah gülerim.
Allah güldürsün, ağlatmasın. Ne diyelim yani? Bir tanıt kendini. Nerelisin?
Ben Beyşehir Çukural köyündenim Yusuf.
Beyşehirlisin.
Evet.
Bu bölge Beyşehir ağırlıklı olur.
Gene,
Kimler durur bu bölgede?
genelde yani Beyşehir, Derbent o bölgelerden.
O bölge. Hediye mi ver, hediye mi? Ali abi.
Ver, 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 hediye ver.
E, Ali abi gel.
Ver hediye ver.
Bugün ne var? Çelik Kayalar'dan mı var bugün hediye?
Abi hediyeleri doldurmuşsun.
Oo, buyur abicim.
Hediyeler geldi.
Sağ olun efendim, Allah razı olsun.
İyi Ramazanlar da şöyle.
Hadi bakalım.
Hayırlı Ramazanlar.
Harikasın. Evet şimdi şöyle abi ne yaptın şeker bölümü? Şöyle gir Ali abi.
Şimdi bugün Süleyman'cığım bugün şeker reyonlarını açtık.
Allah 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 Allah.
Tüm müşterilerimize, buradan izleyicilerimize söyleyelim. Çelik Kayalar'da pazartesi gün itibariyle bütün şeker reyonlarımız açılmıştır. Tabii ki bayram şekeri bayram olmayacağı için pandemiden dolayı çok ziyaret olmayacak ama biz de evdeki misafir ahaliye, eşi, dosta, çoluk çocuk derken biz de
Ben şöyle diyeyim, kaç ton planlıyorum? Ali abiye ton diyeceğim ben. Her ürünü tona diyeceğim.
abi ton, tabii biz ton biliyoruz, gramajı anlamayız.
Ha.
Normalde e, geçen bayram biz iki yüz elli ton şeker satmıştık. Bu bayram seksen ton aldık.
Evet, ona göre hazırlık yaptık.
Yani ama bütün çeşidi yaptık.
Böyle müşterilerimiz iki yüz gram iki yüz elli gram alsın diye.
Ben Kayseri ekibimiz burada olduğu için Rafet abi ilk şeyde inanılmaz yoğun olmuş şu an. Serer sermez ilk tur gitmiş.
Tabii şu anda tabii ki bayrama özlem var.
Özlem var.
Pandemiden dolayı yani şimdi bayramlarda ziyaretler yok, sokağa çıkma yasağı var. O yüzden şeker lokum bizde hatırlansın, bayramlar unutulmasın diye açıyoruz.
Hemen gitmiş yani, harikasınız.
Tabii.
Evet Volkan'ım benim, canım ciğerim, gel. Şimdi abim de burada spor kıyafetleri giymiş, merhabalar.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ne var liste, kalabalık mı?
Biraz öyle gibi ya.
Hanım yaptı.
Biraz öyle gibi aynen.
Beraber mi yapar, hanım mı yapar listeyi?
Vallahi kafamıza göre ya.
Biraz tanıyalım sizi.
Enes ben, yazılımcıyım.
Yazılımcısın.
Yazılım şirketim var.
Ben burada evet geçen yıl da yazılımcı arkadaşlarla karşılaştım. Yeni bir güzel bir alan yani yazılım.
Evet, evet, evet.
Allah kolaylık versin. Bir nerelisin, ne iş yapar, biraz daha tanıt işini.
Evet. Mersinliyiz.
Ben...
dokuz on yıldır Konya'dayız.
Tamam, Konyalı olmuş zaten.
Evet.
Hediye paketi alacağım.
Verdim.
Öyle olduk maalesef.
Ha, Ali abi şöyle hemen yandır.
Abi Mersin'de, Mersin'de olunca baharat paketi verdim.
Öyle mi olur biraz daha?
Tabii Mersin'de biraz baharat.
Mersin'de hangi baharatlar olur hiç?
Ya onlar Mersin'de tantuni meşhur. O da doğru mu?
O, o da baharat değil.
Tantuni değil mi?
Baharat abi.
Tantuni Antep'e yakın olduğu için baharatlı çok kullanırlar.
Bizim yemekler baharatlıdır. Baharatsız bir şey yemeyiz.
Ben de Mersin duyunca baharat kaptım geldim.
Doğru diyorsun.
Teşekkür ederiz efendim.
İyi
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Ramazanlar.
İyi Ramazanlar.
Mersin seviyoruz sizi, takipte kalın.
Görüşmek üzere.
İftardan hemen sonra ne yapıyoruz? Yayında oluyoruz ezanla birlikte Ali abi. İyi izleniyoruz.
Evet devam.
Reytingler süper. Şuradan yine güzel içim açılsın diye e, böyle manav bölümünü geziyorum. Arkadaşlar kolay gelsin, süpersiniz. Kolay gelsin hayırlı işler. Bakın ne ararsanız sezonunda yeşillik.
Bakın maydanoz yeşilliklere bak Süleyman'cığım, bak bak.
Abi marula bak, marula. Allah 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 Allah. Dur abim, evet.
Evet. Adam insan sevgililer günü evine götürüyor böyle bak bak.
Abi bu. Abi işte bu ya.
Bak şuna bir bak bak ya.
Sevgililer günde yani götür yani.
Tabii.
O kadar çiçeği ne yapacaksın?
May, tabii may, maydanoz yemyeşil.
Yemezsin içmezsin yani.
C vitamini bol bunda bak. Gördün değil mi?
C vitamini kesinlikle.
Abi yeşillik, yeşilliği bol tüketsinler.
Çok da böyle günlük. Evet aynen öyle. Hemen şöyle gidiyorum. Kolay gelsin arkadaşlar. Hanımefendi patates soğan alıyor. Mutfaklarda olmazsa olmaz.
Aynen öyle.
Bir evde patates ve soğan oldu mu korkma.
Aynen öyle.
Biraz tanıyabilir miyiz efendim sizi? İsim nedir?
İsim Ümran.
Ümran Hanım.
Ee, Konyalı değilim, ben de Mersinliyim.
Biraz önceki abimizle beraber.
Evet.
Ha, o ayrı bölümde, siz ayrı bölümdesiniz.
Hemşeriyiz evet ama uzun yıllardır buradayım.
Peki. Siz, efendim M bir ürünlerinden oluşan bir hediye paketimiz var.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Çam sakızı çoban armağanı hediyemiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Siz ne işle uğraşırsınız?
Ben hemşireyim.
Aa hocam ne güzel, biz de sizlere minnettarız.
Çok teşekkür ederim.
Yine Mersin gittik. Al buyurun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, M bir Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği, harikasınız. Devam ediyorum. Sayın Müdürüm.
Merhaba Ali.
Nasıl gidiyor?
İyidir Süleyman Bey, sizler nasılsınız?
Tanıt kendini hemen, müdürümüzü tanıyoruz.
Şeker Şubesi Mağaza Müdürü İbrahim Kıymat.
İbrahim abim kaç yıl oldu be?
Tam yirmi yılı geçtik.
yirmi, yirmi yıla yaklaştı İbrahim'le. Hey gidi günler hey deyip devam ediyoruz. Karpuzu aldık.
Aldık vallahi. <laughs> Elhamdülillah, seni sormalı.
Nasılsınız? Biraz tanıyalım efendim sizi.
Ben e, Ramazan, e,
Ramazan abi. Ne iş yapar Ramazan abi?
ben aşçıyım.
Aşçısın.
Özel bir sektörde aşçıyım.
Eyvallah.
E,
Devam mı? Mesela iyi bir iftar menüsü tarifi verdi.
şu anda devam.
Aslında Rafet Usta verecekti de iftarda ne gider yani?
Vallahi iftarda tas kebabı gider, çelik ayrar, saç kavurma gider efendim.
Of. Tas kebabı diyor.
Tas kebabı. Yok bak.
Abi tas kebabı diyor ya.
Bir dakika dur. Tas kebabı saç kavurma ayrı.
Dur ilk.
Tas kebabı sulu biraz daha.
Ha.
Ustam iyi bilir onu. Evet.
Tas kebabı bence iyi gider yani.
Yayla çorba yaparsın. Yanında e, efendime söyleyeyim e, Pilavını yaparsın. E, güllaçını yaparsın.
İyi bir ekmek kadayıfı yap. Güllaç olur.
İyi bir gülla, güllaç, ekmek kadayıfı da olur.
Güllaç, güllaç olur ya.
Abi tam ben. Sen Konyalısın değil mi?
Konyalıyım. Ben Kadınhan Kolusa köyündenim.
Kolu kısa, kadın hanı. Evet, bu
Kolu kısa,
Yani
ustalar.
Atlantı, kolu kısa hepsi yakın böyle birbirine.
Allah'ın izniyle. Tabii.
Hepsi yakın. Bir e, hediyemiz abi, e, Cebel'in yeni fındık kreması.
Teşekkür ederim.
Deniyorsunuz, bana yorumlarını atıyorsunuz. Instagram Süleyman nerede de. Farları çaktık.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun, Ramazan alışverişi. Sepete baktım, süt.
Evet. Ben ve e, oğlum çok severiz.
Oh ne güzel. Süt sağlık.
Evet, sav- sahur menümüz bizim süt oluyor genelde.
Ali Bey, sütle aranız nasıl?
Süt tabii, süt mideyi pamuk gibi tutar. Savurda iyi olur. Savurda evet.
Sahurda her zaman yenir.
Evet.
Sen biraz ne iş yapıyorsun? E, nerelisin?
Baransel Büyükkara, e, otuz bir yaşındayım. Özel bir firmada finans elemanıyım. E, parayla uğraşıyoruz yani, bizim işimiz para.
Allah yardım. En zor iş.
Allah razı olsun.
Dünyanın en zor işi.
Allah razı olsun.
Para.
Teşekkür ediyorum.
Allah yardımcımız olsun. Size de akıl fikir güç versin.
Parayla uğraştığı için zihin açısın, sade kahve içsin.
Has kahveden geldi.
Fi, finan, finansçılar çok kahve içer.
İçer.
<laughs>
Şam sakızı çoban armağanı.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Düşünmeniz yeter.
İftarda bizi izliyorsunuz Kontv.
Her gün izliyoruz.
Kral.
Muhteşem indirimlerle beraber.
Rafet Usta değil mi?
Evet. A- ailecek çok seviyoruz sizi.
Muhteşem.
Her gün izliyoruz iftarda.
Allah razı olsun. Peki, çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Ben şöyle orada kareli gömlekli abim bakıyor bana. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ama şu içecekler ne gider değil mi şimdi bu bir diksen.
Şimdi ayağını alıyoruz da. Zaten buraya açıldı, ev burada, günlü saatte buradayız, saatte buradayız.
Oy maşallah ne güzel. Nasıl gidiyor mübarek Ramazan?
Çok güzel. Bir de şu hastalığı atlatırsak inşallah daha iyi olacağız.
Eyvallah. Siz nerelisiniz?
İnşallah.
Ne iş yaparsınız?
Ben Seydişehirliyim, Karevranlıyım ben.
Çok güzel.
Emek, emekliyim.
Kaç yıldır orada da tarlam bahçem var. Gidiyorsun bazen oraya.
Var, gidip gelip kırk beş yıldır buradayız.
Ama var değil mi bahçe mahçe?
Belediyeden emekliyim ben burada.
Bahçe var değil mi orada?
Var var.
Bilmem mi abi burada. Bak bir burada evi olur bir orada. Ne verdin hediye?
Evet. Abi temizlik malzemesi amcama. Şamp şampuan, el sabunu, bak maske, dezenfekte, üstüne de kahve.
Maske. Kahveyi de aldık. Allah razı olsun. İyi Ramazanlar. Hanımefendi merhaba.
Merhaba Süleyman Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Hamdolsun bizlerdeyiz. Biraz tanıyalım sizi.
Allah, ben Nilgün Ateş.
Nilgün Hanım nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
Kameraman Volkan'ımın?
Annesi.
Allah razı olsun. Pırıl pırıl bir pırıl pırıl bir çocuk getirmiş, yetiştirmişsiniz.
Aynen öyle ya, aynen Allah.
İşi bir kaptı ki yirmi yıllık kameramanlara taş çıkartıyor.
Aynen öyle. Maşallah daha iyi yerlere gelecek inşallah.
İnşallah. En önemlisi pırıl pırıl bir kardeşim.
Bekliyorum yani.
Bu bize lazım. Ver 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 ver.
Sen kendini tanıt. Adın ne?
Benim adım Buğrahan Halit Ateş.
Buğra ne güzel bir isim.
İndir maske indir. Buğra maske indir elini.
Peki Buğra büyüyünce ne olacak?
Hı hı. Şef olacağım.
Şef. Nasıl bir şef yani?
Yemek şefi.
Of.
Belli ama bak.
<laughs>
Buğra'yla, Buğra'yla bizim bak işte Buğra
Peki sen...
Taklidini yapsın.
benim taklitimi yapan.
Yap. Taklit yapsana, yap hadi yap.
Yap bakayım hadi Rafet abinin taklitini.
bir doksan beş. <laughs>
Böyle yapıyordun ya.
Ana!
Böyle yapıyordun ya.
Abi harika reklam.
Ne?
Böyle yapıyordun ya ben o.
Ha.
Hadi bir
<laughs>
Bir daha yap.
tekrar bak. Bir daha.
beş doksan
Abi alkış ver, alkış ver. Rafet Usta gelecek eller nefis.
Gelecek evet çak. <laughs>
Peki en çok sevdiğin yemek? Hani şef olacaksın ya, neyi yapıyorsun mesela? Ne yemeği yapabiliyorsun? Omlet, yumurta.
Hepsini yaparım da en sevdiğim yemek tavuk.
Tavuk, oh, hepsini yapar ama tavuk vazgeçilmez. Harikasın. Şefime Damızlık Sığır Birliği süt ürünleri. Bunları bol bol ye.
Bu da Ali amcan hediye verdi sana.
Süt ürünleri.
Bol bol ye tamam hadi.
Ali Kaya'dan.
Şunu da koyalım.
Aa bir
Evet, onu da
Bunu koymayalım da şuraya
daha geldik sırada.
onu da oraya koyalım.
koyalım.
Bunlar hediyemiz, tamam mı şefim? Harikasın. Bir el sallayalım. El sallayalım.
Abi bizim köyde bir e, böyle hobi olsun diye geçi, koyun böyle.
Of.
Eskiden küçüklüğümde ben kuzu güderdim köyde.
Ya.
Asıl benim mesleğim kuzu gütmek. Böyle otuz beş kırk tane kuzumuz vardı.
Allah Allah.
Böyle dağlar, bahar günleri, yeşillik, otlarda böyle. O yüzden kuzuya, geçiye sevgimiz, köy hayatına sevgimiz başka yani.
Güzeldi. Hikayeden. Şimdi annem de orada bir şeyler bakıyor.
Tabii doğal.
Merhaba anneciğim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben sizi çok izlerim. Eşinizi de sizi de.
Allah razı olsun.
İzliyorum.
Eksik olmayın.
Cümlemizden.
Uğraşıyoruz işte. Ali Bey dün sosyal medyada bir e, Koca Konyalı bizi paylaşmış.
Allah.
Evet.
Teşekkür ediyoruz Koca Konyalı'ya. Instagram, Twitter hesabı var. Bir ekmek alıp Süleyman Nerede gibi tüm Konya'yı gezenlere selam olsun diye bir atıfta bulunmuş. Harikasınız. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Biz de uğraşıyoruz işte.
Rica ederim. Ben koca Konyalı değilim. Ben İranlıyım. Eşim Konyalı, ben İranlıyım.
İranlısın. Oy maşallah. Neresinden İran'ın?
Urmiye, Sünniyim yani Şii değilim.
Maşallah. Kaç yıl oldu Konya'ya geleli?
Ama eş doksan iki değil.
doksan ikide bizi izliyorsun.
Eşim Konya'nın yerlisi.
Maşallah. Ne kadar güzel. Nasıl oldu bu iş? Allah yazmış. Peki. İyi Ramazanlar deyin, şöyle hediyeyi verelim.
İyi Ramazanlar.
Efendim bu temizlik robotu diyelim, hakikaten bayağı amaçlı, güzel bir şey.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle tutun.
Sağ olun.
İyi Ramazanlar.
Çok sağ olun. İyi Ramazanlar.
İran'a selam olsun. Harikasınız. Peki devam edeceğim arka tarafta. Rafet Usta et bölümü deyince sen aklıma geliyorsun.
İşte etleri göster abi bak baba etlerin güzelliğini.
Of abi bunların neyi olur?
Adam. Mesut Bey, Mesut Bey sabah saat gece ikide üçte bütün çardakları, çiftlikleri geziyor.
Of.
Özel entegrede kesiliyor. Merkez depomuza geliyor. Merkez depomuz on bin metre biliyorsun.
Evet.
O, muhteşem bir yer yapılmış hijyenik ortamda böyle etlerimiz orada plas kasaplarından kemikten ayrılıp şubelerimize dağılıyor.
Oy. Gidiyor. Dal. Abi merhaba.
Muhteşem.
Arkada abim ailecek gidiyorlar. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Aile yan yana alalım şöyle. Senin adın ne?
Elif Sena.
Elif Sena, sen en çok neyi yemeyi seviyorsun? Sevdiğin en çok yemek ne? Sanki
Çorba.
of tam benim kafa. Herhalde bizimkiler de demiştir. En güzel şey çorba.
Aynen.
İftarı açarken. Bir de sana fındık kreması vereceğim.
Kesinlikle.
Bunu yiyip düşünceleri benimle paylaş. Bir el sallayalım. İyi, iyi Ramazanlar diyelim.
Teşekkür ederiz. İyi Ramazan, iyi Ramazanlar herkese inşallah.
Harika. Siz ne işle uğraşırsınız? Nerelisiniz?
Serbest meslek. Akviranlıyım.
Akviran. Of oralarda şimdi çok güzel yemyeşildir.
Evet. Aynen dağılık.
Başlamıştır. Akviran da güzel olur. Şöyle arkadaki bir çocuklarımız var. Merhaba. Bir alkış koparın bana. Alkış, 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 alkış. Geliyorum, geliyorum. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Kaç çocuk var?
Üç çocuk.
Adın ne?
Fatma Betül.
Harikasın Fatma. Sağlığın sıhhatin çok iyi. Büyüyünce ne olacaksın Fatma?
Öğretmen.
Ay inşallah. Senin adın ne?
Beyza Nur.
Beyza Nur, nasılsın?
İyiyim.
Ablanla anlaşabiliyor musun?
Hı hı.
Bir sıkıntı olmuyor herhalde.
Evet.
Böyle çok kardeş olmak çok iyi diye düşünüyorum.
Evet, çok iyi.
Çok güzel değil mi? Harika. Evet. Ne vereceksin Ali abi?
Cebel fındık kreması.
Evet, cebeli fındık kremasını sana verelim.
Evet.
Ailecek afiyetle yiyin inşallah.
Afiyet olsun.
Merhaba. Nasılsınız?
İyiyim kuzum elhamdülillah.
Siz nasılsınız? Siz nerelisiniz?
Ben Küçük Muslalıyım.
Efendim?
Küçük Musla.
Ha şey yine
Küçük Musa.
Küçük Küçük Musune.
Küçük Muhsin'e eski
Devlet yolunda. He.
Küçük Musuneliyim.
isimleri var.
He.
Nasıl gidiyor Ramazan?
Sağ olun kuzum, Allah razı olsun. Bir değil bin kere.
Amin.
Allah sizden razı olsun.
Kim?
Bu da akra, akrabam yani.
Teyze gelmiyor.
Teyze gelini.
E buralarda mı geziyorsunuz?
Elti sayılır.
Burada, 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 yakın buraya.
Evet evet buraya geldik.
Maşallah ne kadar güzel.
Şunu al teyze verelim bakalım.
Maşallah sen de unutmadığımız bu Süleyman'sın vallahi hala senelerdir.
Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Her zaman seni izlerdik.
Çok sağ olun.
Kahvaltı seti.
Her şubeyi gezeceğiz. Bütün şubeleri iftar ezanıyla birlikte hediyeleri dağıtıyoruz. Bir el sallayın.
Sağ olun, sağ olun.
Küçük Muhsin, Ulu Muhsin'e hadi bakalım.
Sen de bunu alalım.
Sağ olun.
Başara Kavak. Peki arkadaşlar biraz e, kasalarda yoğunluk başladı ama Rafet Usta indirim bölümüne geçelim diyorlar.
Rafet Bey, indirim hazır mısın?
Hazır bomba.
Bomba.
Bomba gibi muhteşem indirimler geliyor.
Beraber gidelim, beraber yapalım.
Muhteşem.
İndirimi az önceki müşterinin çocuğu vardı ya.
Evet.
Senin neydi?
He, o mu gelsin?
Ha, o da onunla beraber yapalım.
Hadi getir onu.
Hadi.
Evet hadi bakalım. O yeni Rafet Ustalar yetiştiriyoruz. Hadi bakalım. Hadi. Şimdi indirim zamanı. Bugün yeni yetiştireceğimiz ekip burada.
Evet.
Burhan. Önce ürünü tanıtalım, fiyatı sen söyle.
Tabii muhteşem bir Vernel. E, çiçek lavanta kokulu. Kaç para Umut?
On beş doksan beş.
Kaç? Bir daha söyle.
On beş doksan beş.
Vay vay vay.
Kafayı da at. Böyle kameraya.
on beş doksan beş. Peki devam ediyoruz. Evet şimdi Safir un beş kilogram geliyor. Fiyatı ver bakalım.
On yedi doksan beş.
Rafet,
Muhteşem. Abi beni geçti ya. Buğra beni çok seviyor. Artık bir dahaki Ramazan'a inşallah benim yerime Buğra olacak.
senin ayrı bir şey var.
Vekaletimi buna veriyorum artık.
Var bir ya.
Safir un, oku bakayım şunu ve söyle.
Evet.
Safurun beş, beş kilo on yedi doksan beş.
Bu beni de geçti abi. Bravo.
Çok iyi. Çok iyi Buğra. Diğer ürün hadi bakalım. İyi Ramazanlar, merhabalar. Nasılsınız? Bir hediyemiz var. Hediye vereceğiz inşallah.
Teşekkür ederiz.
Hediyemiz nedir? Bir isim alalım.
Sıdıka.
Sıdık Hanım, ne işle uğraşırız?
Ee, sporcuyum. Okuyorum aynı zamanda.
Nerede sporcusunuz?
Fema Koleji'nde oynuyorum. Futbol.
Futbol. Oo maşallah. Ben arkadaşlarınıza selam yollayalım. Çınar'ın güzel bir hediye paketi geldi. İyi Ramazanlar diyoruz.
Teşekkürler. İyi Ramazanlar.
Devam ediyoruz. Diğer indirim nerede? Selin Kolonya geliyor. Rafet.
Ver Turan, ver fiyatı.
On dokuz doksan.
Selin Kolonya öyle mi?
Evet.
Kolonyayı bu aralar çok kullanıyoruz herhalde.
Biz bu şehrin neyiz?
Evet. Biz bu şehrin markasıyız. Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri.
Baba.
Hadi salla harikasınız ya vallahi.
<laughs> Güzel oldu.
Abi vallahi çok iyi.
Müthiş. Geçecek.
Ses de iyi.
Oo.
Evet şimdi devam ediyoruz. Gezerken indirimlerin arasında merhaba, isim nedir?
Esma.
Esma, ben sana şöyle bir hediye paketi vereceğim. Konyalı mıyız? Nereliyiz?
Konya.
Konya'nın merkezi mi?
Evet.
Harika. O zaman şunları kullanırsınız. Ali Bey'den hediye.
Teşekkür ederiz.
İyi Ramazanlar diyelim.
İyi Ramazanlar.
Sofraların yine vazgeçilmezi. İçeceğimiz dört çarpı dört kola. Ver fiyatı Turan.
On yedi doksan
Hay maşallah.
Ama hediyesi de var ha. Bak dört tane alıyorsunuz bir de ne?
Hediyesi de var.
Adım makarna.
Sen yedin bunlardan.
Çok.
Ya şef olduğu için herhalde mutlaka tadına bakmıştır. Bu seti kaça alacaklar?
on yedi doksan beş.
Arkadaşlar bugün hangi şubedeydik?
Şeker Çelik Dağlar.
Hangi şube?
Şeker Çelik Dağlar.
Peki iyi Ramazanlar dileyelim. bir, iki, üç.
İyi Ramazanlar.
Harikasınız.
Bu şehrin markası Çelikkayalar Alışveriş Merkezleri, Süleyman Nerede ile Ramazan alışverişini sundu.